Efendim Ayşe?
Yasemin, cezaevindeyim. Cuma için çağırdılar.
Niye çağırmışlar?
Cuma'yı öldürmüşler Yasemin.
Zaten bir süredir gözüm üzerindeydi. Sonra denk düşürünce çullandım üstüne. Kaybetmişim kendimi.
Ne husumet vardı aranızda? Ha? Neden öldürdün çocuğu?
Anama bacıma küfretti komiserim. Ağrıma gitti.
Sen de tutamadın kendini, öldürdün öyle mi? Kimin adı lan bu lan? Ha? Kimin adı? Bana doğruyu söyle. Azem Demirkıran mı tuttu seni? Ha? Doğruyu söyle. Bırak! Bırak beni! Metehan Demirkıran. Sen mi yaptın? Cuma'yı sen mi öldürdün?
Benim bir alakam yok. İlahi adalet yerini bulmuş demek ki.
Genç bir çocuk öldü. Bunu senin yanına bırakır mıyım sanıyorsun sen?
Ne yapıyorsun? Sinirlerine hakim olsana biraz. Elimizde kanıt falan yok. Kimseyi böyle suçlayamazsın.
Önyargı iyi bir şey değil komiser. Sonra başınıza bela olur.